Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir Football Manager 23 içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Aslında geçen sene yaptığımız bir yerli tema vardı. FM22 Turco teması. Bunun şu anda 23'e uyarlanmış halini sizlerle paylaşacağız. Özünde 22'de yaptığımız temanın 23'e uyarlanmış, 23'e uygulanmış versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Tabii tema beta haliyle kalmayacak. Daha da geliştirmeyi, daha da opsiyon veya özellik eklemeyi de düşünüyoruz. Dilerseniz önce bir kuruluma geçelim. Ondan sonra tema ile alakalı bahsetmeye devam ederiz. Şimdi öncelikle Discord adresimize gelerek temanın linkini edinebileceksiniz. Bu edineceğiniz linkteki dosya aslında şu anda geliştirme aşamasında olan Turco temasının beta versiyonu. Yani bunun üzerine daha inşa edilecek birçok özellik ve ayrıntı olacak ama şimdilik biz bu versiyonla ilgili konuşalım. Dosyamızı indirdikten sonra belgeler Sports Interactive Football Manager 23 Skins içerisine atacağız. Dosyamızı attıktan sonra oyunumuzu açacağız. Tercihler kısmına bir kez basacağız ve yukarıya bir tema yazacağız. Burada bir arama imleci var. Buraya tema yazdıktan sonra açılan pencerede tercihlerde yapılan değişiklikleri onayladıktan sonra temayı yenile ibaresini göreceksiniz. Bu sizde tiksiz olabilir. Buna bir kez tik bırakacağız. Ardından aşağıda tema var bakın. Buradan hemen FM Kulübü Turco 23.0'ı seçip sol alttaki sıfırla kutucuğuna bir kez basacağız. Geçici dosyaları temizle deyip evet diyeceğiz ve temayı yeniden yükle diyeceğiz. Aslında işlem bu kadar basit. Bu işlemi yaptıktan sonra tema oyununuza entegre olacak. Kariyerlerinizi etkileyecek herhangi bir durum söz konusu değil. Mevcut kariyerlerinizde temayı kullanabilirsiniz. Onun dışında bir problemle, bir sorunla karşılaştığınız zaman da Discord adresimizde belirttiğimiz odaya gelip temada tespit ettiğiniz aksaklıkları, sorunları veya bug'ları bizlere iletebilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber Trabzonspor kariyeri var biliyorsunuz, kanalda hala sürdürüyoruz. Onun üzerinden şöyle temaya kısa bir bakış atalım. Ana sayfamızda bu şekilde panellerimiz var. Genel bakış ekranımız var. Buradan çeşitli istatistikleri ve bilgileri edinebileceksiniz. Aslında birçok yere ana sayfa üzerinden hakimiyetiniz söz konusu olacak. Gelen kutunuz zaten normal olacak. Aslında FM22'de kullandığımız düzenin aynısı diyebiliriz. Onun dışında kadromuz aynı. Burada gösterebileceğimiz herhangi bir şey yok. Belki ileride daha farklı görünüşleri temaya entegre edebiliriz. Kadro planlama ekranına dokunmadık. Burası Futbol Menajer'in aslında mevcut temasında olan bir bölge ama arka plandaki eklentileri sizler de görüyorsunuz. Takım dinamiklerimiz aynı. Hiyerarşi ve diğer panellerde de aslında çok fazla değişiklik yok. Taktik kısmına gelelim. Taktik kısmında tabii ki de bir takım değişiklikler var. Sağ tarafta da gördüğünüz üzere renklere ayrılıyor artık mevkilerimiz ve taktik tablosu üzerinde oyuncuların resimleri de mevcut olacak. Onun dışında tabii ki buraya da eklemek, çıkarmak istediğimiz bir takım şeyler var ama dediğim gibi beta'dan sonra Bu ayrıntılarla uğraşacağız. Veri merkezimiz, kulüp çalışanlarımız hepsi aynı aslında. Burada ek olarak kulüp çalışanlarının da yüzlerinin gözüktüğü ve bir takım istatistik bilgilerinin yer aldığı farklı bir panel, farklı bir pencere sizleri karşılayacak. Bunlara zaten sizler de göz atarsınız. Antrenman penceresinde ve diğer alt pencerelerde de aslında ufak tefek böyle küçük dokunuşlar yaptığımız yerler var. Ceza sağlık merkezi de aynı şekilde olabildiğince ufak ufak dokunuşlar yaptığımız yerleri sizler de görebilirsiniz. En güzel kısımlardan bir tanesi tabii ki de fikstür kısmı. Burada olabildiğince maçlarımızla alakalı detaylar, sağda stat görüntülerimiz ki bu görüntülerin sizlerde çıkması için stadyum paketi gibi eklentileri kullanmanız gerekiyor. Bununla alakalı da kanalda yeteri kadar rehber videosu var biliyorsunuz. Onun dışında lig kupa görünümümüz bu şekilde. Aynı şekilde belli bir organizasyona girdiğiniz zaman da oyuncu istatistikleriyle alakalı ufak tefek panellerde göreceksiniz. Gözlemcilik ve transfer bölümüne girmek istemiyorum. Oralara fazla dokunmadık ama yine ufak tefek rötuşlarımız var. Kulüp penceremiz bu şekilde. 22'de kullandığımız sistemin aynısı aslında ama buranın da değişebileceğini, değiştirilebileceğini söylemek istiyorum sizlere. Onun dışında bakalım kulüp hedefleri falan, buraları zaten hiçbir şekilde ellemedik. Olabildiğince sade ve olduğu şekilde bıraktık. Yine buralara da belki de bir takım güncellemeler yapabiliriz. Ama genel olarak aslında bu tarz opsiyonlara, özelliklere sahip diyebiliriz. Maç içi görüntüleri de artık size sürpriz olarak kalsın. Maç içerisinde de ki geçtiğimiz Trabzonspor bölümünde de bir takım nüanslar, bir takım görüntüler vardı. Hemen hemen aynı şeyleri göreceksiniz ama geliştirilmeye de devam edecek onlar. Hani olur da bir öneriniz olur, bir şikayetiniz olur vesaire. Başta da söylediğim gibi Discord'a gelerek gerekli bilgileri bizlere doğru ve düzgün bir şekilde anlatabilirseniz sorununuzla elimizden geldiğince ilgilenmeye ve sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Son olarak temanın geleceğiyle alakalı aslında bir takım yapmayı düşündüğümüz şeylerden bahsedelim. Öncelikle beta sürümünün ileriki versiyonlarını artık sadece YouTube katıl üyeleriyle paylaşmayı düşünüyoruz. Bunun sebeplerini Twitter'da detaylı bir şekilde anlatmıştım. Sadece temayla sınırlı değil aslında bu yapacağımız eylem. İleriki günlerde benim ve FM Kulübü'nün yayınlayacağı birçok projenin de katıl üyelerine özel olarak geleceğini söyleyelim. Mesela personel listeleri yayınlanacak. Atıyorum oradan 3-4 tane liste yayınlarken katıl üyelerine tüm devasa listeleri yayınlamayı düşünüyoruz. Aynı şey oyuncu listeleri için de geçerli olacak. Bu listeleri zaten her sene geleneksel olarak oluşturmaya ve sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Ve henüz açıklayamadığım ama plan aşamasında olan diğer projelerde yine YouTube katıl üyelerine tam erişim hakkıyla gönderilecek. Burada amaç aslında para kazanmaktan ziyade yapılan Çalışmaların biraz değerli gözükmesi, değerli olması adına yapılıyor. Yoksa 5 lira ne beni zengin yapar ne sizi fakir yapar. Yani katıl üyesi olmanın maliyeti şu an ne kadar bilmiyorum ama hatırladığım kadarıyla minimum 5 liraydı. Katıl üyesi olduktan sonra da benim Discord adresime gelerek, ki benim ve FM Kulübü'nün Discord adresi artık birleştirilmiş vaziyette. Discord adresinizi de YouTube hesabınıza bağlayarak katıl üyelerinin yararlanabileceği ayrıcalıklardan ve tema ve benzeri dosyalardan hızlı ve güvenilir bir şekilde yararlanabileceksiniz. Bilginiz olsun dostlarım. Umarım buraya kadar anlattıklarım hoşunuza gitmiştir. Tema umarım beğendiğiniz bir gelişme olmuştur. Bir sonraki FM23 videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.